Bura neci abi?
Ana ne çıktı bak, altınları gördün mü?
Ha.
Çocuklar oynasın diye herhalde.
Burası ne? Eyüp abi.
Şey, bura kasap.
Hele söyle ne? Ne güzel, çok güzel söylüyorsun.
Kasap söyle. Söylemeyeceğim.
Çok kalbimi kırdın.
Bir kere söyledim oğlum.
O züccaciyeci dediğini videoyu düzenlerken arka arkaya yapacağım.
<laughs>
Züccaciye, züccaciye. Tahta mı o?
Ha.
Allah Allah.
Yok lan, döküm.
Döküm mü?
Ha.
Demir.
Değil ya, öyle değil. Şey yani dökerek yapılmış malzeme.
Dökerek yapılmış. Dökerek yapılmışsa adı dökümdür.
Malzeme. Ha. Tamam, döküm yani.
Ha.
Kalıpa koyuyorsun ya, döküm ya. Abi senin alalım.
Burada demin ışık yanıyordu bak burada. Şimdi.
Senin alalım istiyoruz. Şu ne abi? Boş mu? Boş.
O şey yapıyorlar ya abi. Törpü gibi. Ondan.
Törpü ne ya? Şey.
Ya işte görmüyor musun abi tipini? Eğiliyor bir şeyleri. Aa burada bak, içi burada.
Abi parçalar değişiyor. Şu mu?
Şu ha.
100 lira abi.
Hı.
Ya ama çalışıyor.
Onun başına abi nasıl da çalışacak fişe takmadan.
Hı. Bu şey he. Bu şey değil mi abi? Bundan
Törpü işte abi. Şu telefonu bir çevirsene, ne marka?
Neyi?
Telefonu.
Telefon göremiyorum ha. Hangi telefon?
Şu şu.
Ya.
He tamam.
Bulsam da yani zaten dünyanın parasını isteyecekler yani. Hepten beni şey yaptılar ya. Soğuttular yani pazarda. Al şu marka,
Evet. Eyvah abi pazardan soğumuş.
şu marka 10 numara, bu marka biliyor musun?
Ne marka?
10 numara marka.
Herbel. Herbelin mi? Abi bak bunu bir açsana.
Hangisi?
Şunu bak. Bu üçgen olanı. Cam silme.
Karşılıklı mı? Ha.
Evet bak.
Evet.
O ne lan?
Bu çıkmış buradan.
Ha,
Yo.
değişik bir şey.
Şu neydi abi?
Radyo abi.
Ne? Başka?
Başka bir şey yok.
Çok güzel bir saat.
Bakayım ne marka bu? Casio.
Hmm. Ne oldu?
Ha.
Beğendin mi şimdi? İlla sana marka.